Merhabalar. Elif Hanım. Sedef'cim hoş geldin. Ayşe Tarcan. Selamlar. Arkadaşlar bir güzel çiniler var ama biraz arkadaşlarımız toplansın. Yeni telalar, yeni telalar, yeni telalar. Lütfen beğeni atmayın. Atmazsanız sevinirim. Allah Allah ya, muhteşem görün, görünmüyorum yemin ediyorum, bildiğin amele modundayım. Demin hatta kutuya yaslandım, üstüm hep talaş. Yayını açarken bir yandan da üstüm başımı temizliyorum. Birdenbire bir şey geldi aklıma. Bir de birdenbire bir kutu yapmak istiyorum şu an. Birdenbire, ikiden bire değil yani. Çünkü bugün yeni telalar gelince bir heyecan yaptım, bir heyecan yaptım. Binnur hocam hoş geldin. Nuray hoş geldin. Saliha sen de. Hülya Taşpolat hoş geldiniz. Evet, bazen ara verebiliyorum. Diğer gruplarda oluyorum. Ee, bazen yayın açamıyorum. Bazen haldır huldur bir yayın açıyorum. Öyle takılıyorum gidiyorum. Merhaba Zeliha Hanım. İyi akşamlar. İçindeki çocuğa sarıl. Aysun Çetiner, iyi akşamlar. Ay yüreği güzelse teşekkür ediyorum. Güzel olduğunu zannediyorum. Umuyorum. Güzel olsun yüreğim diye de uğraşıyorum. Bakalım. Ben güzel olduğunu düşünüyorum ama bilemeyeceğim. Sen beni birden bulursun öyle. Ben birden bulunabiliyorum. Kendimi öyle yaptım. Hoş geldiniz Nimet Hanım. Herkes toplansın. Cumhuriyet Bayramımızı tabii ki kutlayacağız. İyi akşamlar Belkıs Hanım. Sağ olun Yurdanur Hanım. Tunalı Ahşap, teşekkür ederim. <laughs> Merhaba. Oo Yasemin, bir sürü kutun varsa bir sürü desenin olmak zorunda. Bak şimdi. Sibel Hanım hoş geldiniz. Selamlar Deniz. Deniz Hocam. Görüyor musun desenleri? Ya yok böyle bir şey. Baksana çok güzel oldular. Ay Çiniler e, geldiğinde söz vermiştim bak tüh.
Sağ olun. Aysun Çetiner. Nimet Gündüz. İnşallah iyi bir yayın olur. Şimdi ben şöyle sağ baştan ve sol baştan olmak üzere Welcome Gazeli bir göstereyim. Bakın poşetlikler için ne kadar güzel. Şimdi poşetliği boyuyorsunuz açık renge. Al işte şunu da yapıştırıyorsunuz camını kapısını. Yanlarına da güzel bir doku. Bununla bir çalışma yapalım mı ya? Yanlarına şöyle bir duvar dokusu falan girelim falan falan. Evet. Şimdi telayı komple kaplamayı düşünüyorum. Hoş geldiniz Mustafa Çiğdem. Şu zaten çok güzel bir desen. Banko. Bu zaten banko. Ama şu da çok güzel. Bakın. Görüyor musunuz? Net. Mükemmel. İnşallah yani olur Nimet Hanım. Şimdi bilemeyiz yani. Görüntü bulanık mı? My Hobby de bana bir stüdyo kuracak. Düşündüm düşündüm bunu buldum. Şimdi bakın. Bakın. Çini serisi. Heh. Şu da çok güzel. Sağ olun, sağ olun Misli. Ay, baykuş, bayan kuş. Baksanıza. Nasıl hoş. Özgür sana yollasın. <laughs> Baksana Stella, mozaik jelle falan nasıl olur bu böyle pörtlek gözlü. Ben zaten artık dükkanı bırakacağım. Sabah akşam yayında böyle yapacağım. Projeler, sürekli kutular, tombaklar, çalışmalar falanlar filanlar. Anisa merhaba. Bakın. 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 Neyse. Şimdi buradan bir tanesinden kura çekelim. Ben bugün çinili bir kutu yapmak istiyorum. Şununla yapalım işte. Hepsi de güzel yani. Ham tombak. Girme kanıma bak, alır şimdi boyarım. Boyamayayım bence. Gider şu içeriden bulurum bir tombak. Yani bu konuda deliliğim meşhurdur. Havluyu çeker misiniz? Havluyu çek. Sağ şeridi, sol şeridi meşgul etme diyorsun.
Aa, kutuyu ne yaptım? Pardon, pardon. Pardon. Yeni başlayan arkadaşlarımız için söylüyorum. Her zaman çalışma yapacağınız objeyi silin. Çok abartmamak şartıyla. Türk kadını öyledir. Çok abartır. Temizler de temizler. Gerek yok. Şöyle bir tozunu almanız yeterli. Saimeciğim teşekkür ederim. Demin Nermin'le konuşuyorum. Sonra Saime aradı. Ya dedim dur ben bir yayın açayım. Şimdi desenimiz bu. Bunu belirledik. Desenlerimi koymak için yan tarafımda bir stand da mı istesem? Ay koy, duramadı, durmadı. Olmuyordu, durmuyordu. Şu an önümde bir beyaz var. İşimi görür mü? Evet görür. Çünkü telayı kullanacağım yerlerin açık olması yaptığım çalışmada netlik sağlayacaktır. Netlik sağlayacağından dolayıdır ki alt tarafta açık renk kullanacağım. Yani yayın açıp yanına fırça almayan tek insan olarak ben tarihe geçmek üzere e, bulunuyorum. Hoş geldin Ayşegül. Yetiştin. Siyaha mı denedin? <laughs> Ama diyoruz tela transfer çok ince bir malzeme olduğu için alt zeminin açık olması transferinizin daha net görünmesini sağlar. Hoş geldiniz. Nermin Hanım hoş geldiniz. Derya Hanım, Hülya Hanım. İnanın hepiniz hoş geldiniz demek istiyorum. Ama sonrasında da hep muhabbet etmek zorunda kalıyoruz. Zaten e, bugündür konuşmaktan artık ses tellerimin yüzde onu rapor veriyor dinlenmek istiyoruz diye. Şöyle bir haftalığına kaçıp bir yerlerde ses çıkartmadan oturabilirim.
Böyle. <laughs> Sana mı hoş geldin diyeyim. Asla benim gibi boyanızın kapağını açık bırakmayın. Ya işte böyle dakikada boyuyorum, fırça izi bırakmıyorummuşum muşum yani. Öyle bir özelliğim varmış yani benim de. Ama üstümü boyamakta da süperim. O, o da var yani. Şimdi bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Ben böyle yorumları hani hepinize okumayı istiyorum. Fakat çok fazla vaktinizden çaldığımı düşündüğüm için yani benim yayınlarımda öyle çok fazla muhabbet falan olmuyor. Kusura bakmayın. Yani evet öyle istiyorsunuzdur ama işte benden bu kadar oluyor. Hiçbir şeyim de boyasız değildir bu arada. Neyi önce dediniz? Selma Hav Haftnavi. Makinem bozulacak. Ben teşekkür ederim. Havana Hanım. <laughs> Kırık bacakla. Ha, değil mi? O zaman evet evet. Dizim çıkmıştı. Koltuk değnekleriyleydik kursta. Bunun ilacı var. Yurdanur Hanım. Uyumak. Uyuyunca durursunuz. Haricinde duramazsınız. İçindeki çocuğu çocuğa sarıl. Selam Aylin. Hoş geldin. Şu üste bir fırça daha atacağım. Direkt transferimle muhatap olmaya başlayacağım.
Nurcan Taş'a yazar mısın Birgül? Yayındayım. Arıyor. Garibim. Haberi yok yayında olduğumdan herhalde. Benim bir zamanlar bacağım, ee, diz kapağım çıkmıştı ve koltuk değnekleriyle kursa geliyordum. Onu diyor öğrenci. Evet bak, tela konusunda doğru diyorsun. Hani şunu da mı desen ya, şu deseni de mi yapsak, bunu da mı yapsak, onlarla nasıl projeler yapılabilir, İnsanlar nasıl daha kolay tasarımlar yapabilir? Bunları düşünmüyor değilim. Düşünüyorum. Suçluyum. Bunları düşünüyorum. İnsanlara hizmet etmeye çalışıyorum. Bildiklerimi öğretmeye çalışıyorum. Daha kolay neler yapabilirler, bunları yapmaya çalışıyorum. Ee, bu konuda suçluysak vallahi dibine kadar ben suçluyum yani. Teşekkürler Sevgi Hanım. Bir yandan da kurutuyorum. Sonuçta telayı yapıştırıp döneceğim. Benden bir tane İstanbul'da, tabii ki İstanbul'da çok çok değerli hocalarımız var. Kurslara gidebilirsiniz. Onlardan eğitim alabilirsiniz. Serap hoş geldin canım benim. Serap hocamız İzmit'te. İzmit'te olan arkadaşlar kursuna gidebilir. Semacığım, yeni gelen çinileri gösterdik. Yayını tekrarını izlersin. Çiniler Serap hocamız için önemli. <laughs> Ay benim ilham gelmiş halimi görmesinler Ayşegül. Direkt kafayı koparıyoruz. Evet. Hadi bismillah başlayalım. Allah utandırmasın. Şimdi tela transferdeki olayımız zaten. Sağ ol Sema, ben de seni diyorum işte. Çiniler geldi. Yeni çiniler bak.
Yani şu an yayın kopmasın diye uğraşıyorum ama tabii. Arkadaşlar yayınlar kopabilir, gruplar kapanabilir, face'im çalınabilir. Bu aralar her şeyi bekliyorum ben çünkü. Neyse şu yayın e, gitmeden donmadan yeniden göstereyim. Şimdi tela transferi normal çıkartıp masum değiliz. Valla yani ben buna bir şey diyemem. Bir şey yapamam. Bu saatten sonra bazı şeyler çok çok zor olacak. Belli bir düzene alışmış insanlar ya gerçekten dediğim gibi belli de olmaz yani.